あらあら。
Sodatta.
Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere inci mağazasında başlangıçta ve ileriki seviyede alınabilecek eşyaları göstermeye çalışacağım. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, inci mağazası başlangıçta e, alınabilecek eşyalar hangileri diye düşünmenizi sağlayacak kadar geniş aslında. Yani çok farklı eşyalar var. Her biri farklı hizmetler sunuyor size. Ee, oyuna başladınız. İşte oynuyorsunuz, severek oynuyorsunuz ve ilerlemek istiyorsunuz. Ve para yatırabileceğinizi düşündünüz. Ne alabilirim kafasına girdiniz. Hemen size ufaktan birkaç eşya göstereceğim. Bunları alabilirsiniz. Yani başlangıç olarak. Öncelikle destekten kamp. Birincil önceliğimiz kamp olmak zorunda. İster yaşamcı olun, ister normal grind atan biri olun, kamp zorunda. Sebebi de şu. E, kamptan buff alabiliyorsunuz. Onun haricinde pot alabiliyorsunuz, tamir yapabiliyorsunuz, depolama kullanabiliyorsunuz. Yani daha ne istiyorsunuz ki? Yani şehre gitmenize gerek kalmıyor. De pot falan almak için ya da e, tamir için şehre gitmenize gerek kalmıyor. Yani kendi içinde on altı slotu var. iki yüz litrede alanı var. Ağırlık limiti var. Bir deposu var. Onun haricinde mesela diyelim ki villa parşömeni var üstünüzde. Onlarla beraber buff alabiliyorsunuz. Ya da eski ay gizli kitabınız var. Buff alabiliyorsunuz. Ee, birinci olarak her türlü çadır. Yani e, çadır olmazsa olmaz. Çadırdan daha da önemli olan şey değerli paket. Aa, yetmiş, yetmiş yediye yedi günlük. Aman boşver, gerek yok. <clears throat> Değerli paket, oyunu uzun süre oynamayı düşünüyorsanız, yani çok sevdiyseniz oyunu, kesinlikle ve kesinlikle abi doksan günlük. Zaten totale vurduğunuz zaman da doksan günlük daha uyguna geliyor. Bir de kuponunuz falan varsa şuradan kupon defteri vardır sağ tarafta, kupon defterine bakarsanız oradan indiriminiz falan varsa satın alırken indirim de kullanırsınız. Ben e, beş yüz yetmiş inciydi galiba. beş yüz yetmiş inciye aldım değerli paketi. doksan günlüğünü. Bir de üstüne normal bir tane daha doksan günlük almıştım. Yani bende bayağı bir süre var. Onun haricinde kısa süreli bufflardan e, yani eski ay gizli kitabı gerekli. Eski ay gizli kitabını alabilirsiniz. Kamesil ve kutsamasını inciyle almaktansa buradan merkez pazara girip kutsama dersiniz. Girersiniz. Siparişinizi atarsınız. Ben niye sipariş etmiyorum? Ben de şu an hali hazırda yirmi sekiz günlük var. iki tane aldım. Onları kullanıyorum. Kusura bakmayın. Onun haricinde zaten Hmm, üç tanesini almışız daha. Gelecekte göreceğiz. Onun haricinde e, merkez pazardan aynı anda bir adet inci eşya siparişi verebiliyorsunuz. Ben de Nova'nın kostümünü siparişe verdiğim için bekliyorum. Bekleyeceğim yani. Ee, onun haricinde heh, bence e, envanter slotu daha önemli gibime geliyor. Ağırlık limitini ben niye çok kullanmıyorum? Ağırlık limiti mesela slot kesiyorum, yaratık yani grind atıyorum. Ağırlık limitini <clears throat> o çöpleri ata stackleyebiliyorsun. Ata stackliyorum ama envanterimde yeterince slot olmadığı zaman yani ya eşyayı çöpe atman gerekiyor ya da eşyaları gidip satman gerekiyor da vakit kaybı yarattırıyor. Çadırın falan yoksa. Ben envanter genişletme almayı tavsiye ederim ve şu an bu paket inanılmaz güzel bir paket. elli slot yani daha ne olsun abi. Doğru mu? Hadi diyelim envanteriniz var. Yeterince diyelim yüz elli yüz altmış envanteriniz var ya da fulllediniz envanteri. yüz doksan iki yaptınız. yüz doksan iki galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yaptınız. Kesinlikle ağırlık da alın. Şu an bu paket de gayet güzel. Yani üç yüz, iki yüz elli, beş yüz elli, yedi yüz elli. yedi yüz elli litre ekstradan veriyor. Yani bunları almanız lazım. Bunlar karakterinizi çok rahatlatır ve çok daha ileriye dönük oynayabilirsiniz artık. Bazı e, nasıl söyleyeyim, böyle baskılardan kurtulursunuz öyle söyleyeyim. Yani ağırlığım yok dolacak mı, yok envanterim dolacak mı, cart curt bunlardan bunlardan aranıyorsunuz tamamen. Şimdi bunu geçtik. Başka ne vardı? Nader'in parşömeni abi. İnci ile illa almanıza gerek yok ama alınabilir. Ee, oyunun göreviyle bir tane alabiliyorsunuz. Bir tane e, şeyden alıyorsunuz. Vefadan alabiliyorsunuz. Bir tane de yani bir tane vefadan aynen. Bir tane vefadan, bir tane inciden, sekiz tanesini de normal inciyle alabiliyorsunuz. Bir görev, bir vefa, sekiz inci. Toplam on bir tane, on tane. on tanesini alabiliyorsunuz. Abi bu ne işime yarayacak derseniz hemen şöyle kara ruhu çağıralım. Yükseltmeye girdiğiniz zaman burada gördüğünüz üzere kilitli olan bölmeler var. Buralara mesela bunu koydum. Artı basacağım. Bunu eklediğim zaman yetmiş iki benim biriktirdiğim önceki F S'mi eklediğim zaman yüzde on altı şansım var. Ama mesela diyelim yetmiş üçü mü eklemek istiyorum? yetmiş üçü çıkarıp yetmiş ikiyi koyuyorum. Yani buraya depoluyorsunuz aslında. Yani bunu, bunu basmak istemediniz. Başka bir şey basacaksınız. Anladın mı? Direkt koyup böyle basabiliyorsunuz ve şey yaşamıyorsunuz yani. Ee, sıkıntı yaşamamanızı sağlıyor. Ve şunu da söyleyeyim. elli yükseltme ve altındaki bütün yükseltmeleri depocudan e, parşömen alıp çıkartabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Onu da geçtik. Ee, abi kamuflaj. Kamuflaj alınabilir. Çöl kamuflajı misal. Kamuflaj alınabilir. Ben kamuflaj kullanmıyorum ama alınabilir. Ee, Yani tamamen kişiye kalmış bir şey. Ee, ne işe yarar? İsminiz gözükmez. Oyunda böyle dümdüz yürüdüğünüz zaman mesela bak şu adamın ismi gözüküyor, gördünüz mü? O adam kamuflajlı olsaydı gözükmeyecekti. Ben göremeyecektim adamı. Ha bak mesela bu arkadaşta kamuflaj yok. Şey var. Ne ismi gözüküyor ne şeyi gözüküyor. Klan adı falan filan hiçbir şey gözükmüyor. Bu bu etkiye yarıyor. Aklınızda bulunsun, çok işe yarar ileride. Onun haricinde. Ee, Binek'ten e, beceri değişim kuponu alabilirsiniz. Şu an indirimde yarı yarıya fiyatla. Beceri değişim kuponu alabilirsiniz. dört yüz inci kalıcı flüt alabilirsiniz. Şu kalıcı flüt ne işe yarar? Atınızı beş yüz metreden ve altından çağırabiliyorsunuz. Kalıcı şey gökyüzü atı boy, boynuz borazanı alırsanız da e, direkt atınızı haritanın neresinde olursanız olun çağırabiliyorsunuz. Hı. Binek çağırabilen mesafeyi sınırsız arttırır. Aynen öyle. <clears throat> Yalan konuşmayayım. Bunun tam ne olduğunu da bilmiyorum. Ne olduğunu hiç bakmadım. Beni de alakadar etmiyor şu an. Ee, dediğim gibi bu binek için bunlar alınabilir. Onun haricinde pet alabilirsiniz. Ee, böyle kirpidir. Yaşam yapacaksınızdır. Kirpi abi. Kirpiyi alın yaşam yapacaksanız. Ee, pet alabilirsiniz. Ee, <clears throat> peri. Önemli olanlardan biri. Nerede perimiz? Destek peri. Peri Teyyah yuvarı. E, Teyyah yuvarıyla perinin becerisini değiştirebiliyorsun. Kraliçenin gücünü mesela yükseltme yaptınız, periye geçmedi mi? Buradan e, kraliçenin gücüyle beraber o yükseltme şeyini düzeltebiliyorsunuz. Tekrar yükseltme yapabiliyorsunuz yani. Onun haricinde de herhalde kalan bir şey yok. Bir de şurası var, vefa. Vefadan aşağıda günlük iki yüz vefa verir. Vefalarınızı biriktirip kendinize buradan mesela etkinlikte gelen vefa eşyaları var. En son Ramazan içerikleri gelmişti. Onlardan alabiliyorsunuz. Ya da onları almak istemeyebilirsiniz. Nader'in bandı var. Nader'in bandını alabilirsiniz. Neredeydi o? Şurada. Nader'in bandını. Ee, buradan işte pet alabilirsiniz. J'nin hediyesi yüzde beş yüz otuz level X P almanızı sağlar. Onun haricinde e, karakter genişletme slotu var. Karakter genişletme slotu alabilirsiniz buradan. Yani bu daha fazla karakter açmanızı sağlar. Kesinlikle Word'tür bu arada. Bir bunu alabilirsiniz. Bir de inciden de karakter genişletme slotu alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Onun haricinde galiba daha da kalan bir şey yok. Zanaatkar hafızası var. Zanaatkar hafızasını ben pek kullanmıyorum. Oyun verirse alıyorum. Vermezse zaten hafızayla devam edebiliyorum. Yani inciyi çekerseniz alabileceğiniz şeyler bunlar. Bunları kullanabilirsiniz inciyle. Bir de kara ruhtan bölüm var. Mesela kara ruhtan kullanabilirsiniz. Buraya eşyalar geliyor. Mesela inciyle, şey, inciyle değil de normal oyun içi parayla, gümüşle alabileceğiniz eşyalar geliyor. Onları da kontrol edersiniz ara ara.
Trendleri kontrol etmeyi unutmayın. İnci çekerseniz mesela bir şey alacaksınız ama trendlerde <clears throat> daha uygun paketi vardır. Oralara bakarsanız sizin için daha iyi olur. Ee, bu videonun da içeriği bu kadar olsun. Demek istediğim e, inci mağazasından alınabileceğiniz basic şeyler bunlar. Umarım size yardımcı olabilmişsiniz, yardımcı olabilmişimdir. Kusura bakmayın, dilim sürçtü. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.